Merhaba sevgili kanal bey izleyicileri yepyeni bir doğru seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanıyoruz bildiğiniz gibi sevgili izleyiciler. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocalarımızdan almaya devam edeceğiz. Üniversite adayları için yol gösterici olmaya gayret edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan iki farklı programı tanıyacağız. Elektronik Haberleşme Teknolojisi programı ve İnsansız Hava Aracı Teknolojisi ve Operatörlüğü programları ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu Elektronik Haberleşme Teknolojisi Program Sorumlusu Öğretim Görevlisi Burak Onar hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Başkent Üniversitesi Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu İnsansız Hava Aracı Teknolojisi ve Operatörlüğü Program Sorumlusu Öğretim Görevlisi Ogan Keskin hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız bizlere. İki önemli programı tanıyacağız. İki önemli ön lisans programı aslında. Evet. Burak Hocam sizinle başlayalım dilerseniz programa. Adaylar için önemli bir süreç, heyecanlı bir süreç. Evet. Ve ön lisans programı okumayı hedefleyen... Adaylar için Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan Elektronik Haberleşme Teknolojisi Programı nasıl bir program, kimler için uygun hocam bu program ve tabii ki nasıl bir iki yıl onları bekliyor? Evet, ee, şimdi şöyle söyleyebilirim. Ee, bizim benim Elektronik Haberleşme Teknolojisi Programı, Elektronik Otomasyon Bölümü adı altında yer alan iki programdan biri. Biri İnsan Sava Araçları Teknolojisi Programı, biri de evet. Elektronik Haberleşme Teknolojisi Programı. Biz e, Anadolu Organize Sanayi Bölgesi'nde, yer arıyoruz. Dolayısıyla işin mutfağındayız ve Maliköy Havzası'nda yer alıyoruz. Bu Maliköy Havzası'nda 5 tane organize sanayi bölgesinin içerisinde yer alan bir konumda yer alıyoruz. Ve öğrencilerimizi doğrudan istihdam sağlayabilecek bir pozisyondayız. Elektronik haberleşme teknolojisine gelecek olursak bu programımızda biz öğrencilerimizi tek bir yönde yetiştirmiyoruz. Ee, elektronik multidisipliner bir bölüm olduğu için evet, elektronik hocam. haberleşme, elektronik fiber optik sistemler, Hı -hı. haberleşme sistemleri bunun yanında e, bilgisayar e, ağırlıklı e, derslerimizle öğrencilerimizi çok yönlü bir şekilde yetiştiriyoruz. Sözümün başında da söyledim ki multidisipliner bir bölüm. E, birçok e, dalda öğrencimizi yetiştir, yetiştirerek öğrencilerimize e, farklı imkanlar sağlıyoruz. Şu şekilde ilerliyor sistemimiz. Teorik eğitim ardından staj eğitimimiz var. Öğrencilerimizi bir sanayi ile tanıştırıyoruz. Daha sonra da 3 artı 1 iş yeri eğitimi uygulamasıyla öğrencilerimizi mezun ederek tekniker unvanıyla sonuçlandırıyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimiz burada çıktığında zaten 5 tane organize sanayi bölgesinin tam ortasında mutfağında olduğumuz için. değil mi hocam? Kesinlikle. Öğrencilerimiz doğrudan iş imkanı sağlayabiliyorlar He. kendilerine. Bu çok önemli tabii ki. Çünkü en önemli kaygı hep üniversite adayları için konuşuyoruz. Tabii ki iş bulabilmek, evet. meslek edinebilmek. Şimdi elektronik haberleşme teknolojisi diyoruz. Hocam bu nasıl bir program peki? Biraz daha ayrıntılı bilgiler verir misiniz programla ilgili bize? E, programımız şu şekilde başlıyor. E, öncelikli olarak elektrik elektronikte e, bilgilerimizi e, pekiştiriyoruz. Teorik eğitimimizi veriyoruz. Ardından haberleşme sistemleri, e, bilgisayarda programlama ya bilgisayar programlama dillerinde öğrencilerimizi yetiştiriyoruz. Bunun yanında kültürel olarak da matematik, İngilizce gibi evet. eğitimler vererek de öğrencilerimizi sanayide yetişebilecek durumda iyi bir eğitimle teorik eğitimlerini tamamlıyoruz. Ardından haberleşme sistemleri zaten Türkiye dünyada olduğu gibi Türkiye'de çok önemli bir konuma sahip. Bu da öğrencilerimizi ilerleyen süreçlerinde kariyerlerini geliştirebilmelerine imkan sağlıyor. Bu bağlamda Elektronik Haberleşme Teknolojisi programımızda öğrencilerimiz kaliteli bir şekilde yetiştirerek sanayide aranan elaman niteliği kazandırarak öğrencilerimizi yetiştiriyoruz. Güzel bir hocam gerçekten. Süreç aranan evet. eleman olabilmekte çok önemli tabii evet. ki günümüzde. Şimdi Elektronik Haberleşme Teknolojisi programında da yine 3 artı bir eğitim sistemi önemli. Aslında evet. bütün değil mi meslek yüksekokulunuzdaki bütün programlar için önemli. Evet. 3 artı bir eğitim sisteminin getirdiği avantajları da biraz konuşalım isterim hocam alanınız için. Evet teorik dersler önemli, kıymetli evet. ama uygulamanın içinde olmak evet. e, aslında ön lisans programları için daha da kıymetli hale geliyor tabii ki. Bu anlamda getirdiği avantajlar nelerdir hocam? E, kesinlikle uygulamalı eğitimler zaten yok çerçevesinde de meslek yüksek konularına verilen önemden dolayı uygulamalı eğitimler, yönergelerimiz var bizim. Uygulamalı eğitime oldukça önem veriliyor. Bizim zaten sanayiye aranan eleman niteliği kazandırılarak teknik ünvanında elemanlar yetiştiriyoruz. Bu bağlamda bizim en önemli kısmımızı 3 artı 1 uygulaması dediğimiz iş yeri eğitimi uygulaması kapsıyor. Teorik eğitimlerimizi tamamladıktan sonra öğrencimizi ilk yaz ayında bir staja, sanayiyle tanıştırıyoruz. 23 günlük bir stajımız var. Ardından 3 Bir artı ısınma turu diyebiliriz herhalde kesinlikle, hocam. kesinlikle bir ısınma turu, sanayi alışma turu geçiriyoruz. Ardından öğrencilerimizi sanayi ile tanıştırdıktan sonra artı bir kısmımız yani iş yeri eğitimimizi tamamlamak üzere öğrencimizi sanayi yetiştiriyoruz. Bunları da öğrencilerimiz isterse kendileri buluyor. Zaten ilk staj eğitimlerinde bir tecrübe ediniyorlar evet. ve nerede, hangi alanda çalışacaklarını biliyorlar. Çünkü konuşmamın başında da söyledim. Bizim bölümümüz multidisipliner bir bölüm. Birçok alanda çalışabiliyor öğrencilerimiz. Gerek kart tasarımlarında, gerekse elektrik panolarında, haberleşme sistemlerinde bazı öğrencilerimiz yazılım sektöründe de kendilerini geliştirebiliyorlar. Hı hı. Bu bağlamda kendilerine uygun bir alan bularak ilgili firmalara müracaat edebiliyorlar. İlgili firmalarda kendilerine uygun bir alan bulamazlarsa biz de öğrencilerimizin tabii ki eğitimlerini verdiğimizde hocalar olarak uygun bir konuma fabrikalarda firmalarda öğrencilerimiz staj yapmaları için yönlendiriyoruz ve staj yeri, yeri bularak öğrencilerimizi sanayide tanıştırıyoruz. Böylelikle bizim en büyük avantajımız olan 3 artı bir uygulaması hem üniversite olarak bizim işimize geliyor hem de meyve olarak hem de firmaların da işine geliyor. Bu Tabii. çünkü daha az maliyetle öğrenciler öğrencilerimizi alıp kısa bir sürede yetiştiriyorlar. Biz de öğrencilerimize gösteremeyeceğimiz kadar çünkü envay türlü makineler, cihazlarımız var. Bunların tecrübe. hepsini hiçbir e, üniversite gösterme imkanı yok. Dolayısıyla e, daha gelişmiş güncel cihazlarla öğrencilerimiz daha iyi uygulamalı eğitimlerini alarak tecrübe edinmiş oluyorlar. Dolayısıyla zaten öğrencilerimiz neredeyse %75-80'e e, iş yeri eğitimi yaptığı firmalarda doğrudan e, i̇ş, iş, iş hayatına atılıyorlar. Çok önemli bir konu hocam. Aslında evet. burada sizin de tabii ki yol göstericiliğiniz çok kıymetli. Üniversitenin sanayi ile yaptığı işbirlikleri çok kıymetli. Kesinlikle. Burada sektörün neye ihtiyacı var? Ve değil mi hocam sizin tabii. de eğitimleriniz bu anlamda hep güncelleniyor. Kesinlikle. Ve akreditasyon çalışmanız var. Tabii ki. Şimdi şu şekilde söyleyeyim. Bizim sanayinin içerisinde olduğumuz için sanayideki, bazı firmalarla, birçok firmayla biz protokoller gerçekleştiriyoruz. Bu protokoller çerçevesinde bu firma sahipleriyle biz bir araya gelerek meyok toplantıları gerçekleştiriyoruz. Bu toplantılarda firmalar bizden ne istiyor? Bizim tabii ki bir müfredatımız var, bir gidişatımız var belirli çerçevede her bir bölümün. Hı hı. Bu konuda mesela, sanayinin ihtiyacı olduğu bilgilere ek olarak da biz öğrencilerimizi o yönde yetiştirmeye özen gösteriyoruz. Çünkü bazı spesifik olayları sanayi içerisinde gelen birebir çalışan insanlar daha iyi biliyor. Bu bağlamda geri dönükler alarak kendimizi her dönem biz kendimizi güncelleştirerek bilgi paketlerimizi güncelleştiriyoruz ve öğrencilerimizi bu yönde yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunun yanında bizim programlarımızdan biri akredite oldu. Medek akreditasyonu kapsamında akredite oldu ve bu, bu dönemde elektronik haberleşme teknolojisine akreditasyon kapsamında medek akreditasyonuna başvuruyoruz ve öğrencilerimizi daha kaliteli eğitim vermek üzere bunu tescillemiş oluyoruz. Bu akreditasyon bu dönem Evet hocam. Buyurun. Bu dönem başvurumuzu gerçekleştirdik. İnşallah yeni gelen öğrencilerimiz bu akreditasyonla daha iyi eğitimlerini sağlayacaklar. Çok önemli. Eğitimde kalitenin önemli bir göstergesi akreditasyon değil mi hocam? Kesinlikle. Aslında yine adayların araştırması gereken önemli konulardan bir tanesi diyebiliriz herhalde. Kesinlikle. Zaten biz bu Akreditasyon aşamalarının birçok çoğunu sağlıyoruz ve sağlanmışken neden bir tescillenmeyelim diye düşünerek böyle bir başvuruya yapma gereksinimi duyduk bu dönemimizin başında, bu yılın başında. Evet, ve hocam. böyle bir başvuruyla gerçekleştirdik. Sonuç olarak da öğrencilerimize daha iyi bir katma değer katacağını düşünüyoruz öğrencilerimiz için iyi olacağını düşünüyoruz. Bu yönde de her dönem kendimizi geliştiriyoruz biz. Başarılar diliyoruz şimdiden hocam. Kesinlikle. Tabii bilgiler almaya devam edeceğiz. Tabii. Ogan hocam tekrar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksek Okulu'nun diğer önemli programı insansız hava aracı teknolojisi ve operatörlüğü programı. Ben hemen daha yakından tanıyalım isterim. Aslında son yıllarda hocam hepimiz e, insan hava aracı kavramını çok iyi biliyoruz, duyuyoruz, daha yakından tanıyoruz. Biraz programı bize yakından tanıtır mısınız hocam? Nasıl bir iki yıl mezuniyet sonrası iş imkanları neler ve avantajları neler tabii ki? Ee, öncelikle teşekkür ederim. Ee, Burak Hocam esasında birçok şeyi çok güzel bir şekilde ifade etti. Ee, i̇nsansız Hava Aracı Teknolojisi ve Operatörlüğü Programı son derece yeni, daha bebek bir program. Ee, i̇lk mezunlarımızı geçen sene verdik. Ee, 19 tane mezunumuz var bu sene ikinci mezunlarımızı vereceğiz. İnsansız hava aracı operatörlüğü ve teknolojisi programında biz ne yapıyoruz? Biz güncel endüstriyi bilen, takip eden bir insansız hava aracının iç yapısal elemanlarını tanıyan, onları tamir edebilen, üretebilen, ürettiği hava aracıyla istenilen endüstrinin içerisinde hizmet verebilecek kapasiteye sahip teknikerler yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani e, hem uçan, evet. uçmayı bilen, havacılığın temelini bilen hem de bu hava araçlarını tasarlayabilecek, üretebilecek e, gençler yetiştirmeye çalışıyoruz. E, bununla ilgili geçen sene bir bitirme projesi e, devreye aldık. İlk bizim Anadolu Meslek Yüksek Okulu'nda esasında şeyi de söylememiz yanlış olmaz. Bizim Anadolu Meslek Yüksek Okulu da son derece Yeni taze bir okul Sok ve çok hızlı ilerliyoruz. Tabii bunda hem Meslek Yüksek Okulumuzun müdürünün Levent Hocamızın çok destekleri var, hem okulumuzun yönetiminin çok fazla destekleri var. Bu insansız hava aracı teknolojisi programının içinde bu dönemde yaklaşık bir 20 öğrenci mezun edeceğiz. Bu öğrenciler de geçen sene mezun ettiklerimizle birlikte şu anda iş yeri uygulamasına gidiyorlar. Evet. Ve sektörün e, hani isim veremiyorum ama çok böyle nasıl söyleyeyim e, tanınan bilinen firmalarında iş yeri uygulaması eğitimi yani demin Burak Hocam'ın söylediği 3 artı 1 eğitimini yapıp evet. Ve orada sözleşme imzalayıp kalıp devam ediyorlar. Yani son derece yeni bir okulun son derece yeni mezunları e, çok güzel yerlerde hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde ilerliyorlar. ilerliyorlar. E, Okulumuzda esasında birazcık mezunlardan da bahsetmek istiyorum. Okulumuzun kuruluşundan bu tarafı 162 tane mezunumuz var. Bu 162 mezunun yaklaşık %70'i şu anda fiilen çalışan mezunlarımız oluşuyor. Geriye kalan %30'un yaklaşık %5-6 civarı dikey geçiş sınavıyla mühendislik fakültelerine devam eden evet. öğrenciler. Burada tabii şunu da belirtmek gerekiyor. Bizim okulumuzun imkanlarından bir tanesi de eğer dikey geçiş sınavını verebilirse öğrenci mühendislik fakültelerinde bölümlere devam edebiliyor. Bunu da hemen bir tırnak içinde söyleyeyim. Bu çok önemli bir fırsat. Çok önemli bir fırsat evet. tabii. Ee, geri kalan yaklaşık işte %22 civarındaki öğrencilerin e, bir kısmı çalışmıyor. Çalışmak istememenin sebepleri kimisi askere gitiyor, gidiyor, çalışmıyor. Kimisi e, iş değişikliği sebebiyle çalışmıyor. Geri kalan o %22'nin yarısı gibi olan kısımsa e, kendi aile şirketlerinde yani kendi aile firmalarında istihdam ediliyor. Bunlar hani çalışmıyor gibi gözükse de esasında Aslında, kendilerine ait bir evet. firmada çalışıyorlar. Yani böyle baktığımız zaman hani toparlayacak olursam yaklaşık yüzde 94 civarında bir çalışan mezun nüfusumuz ortaya çıkıyor. Hocamın da demin belirttiği gibi organize sanayinin içinde olmamız, 3 artı bir sisteminin içinde olmamız öğrencilere daha çabuk hayatı atılma fırsatı ve çalışacakları ortamı daha yakından tanıma fırsatı. Bu daha yakından tanımayı iki cepheden, iki perspektiften değerlendirmek gerekiyor. Bunlardan birincisi öğrenci firmayı tanıyor. İkincisi firma öğrenciyi tanıyor. Yani dolayısıyla hani Amerikalıların win and win kuralı her iki tarafta kazan kazan protokolünün içinde kalmış oluyor. Öyle bir avantaj. Ee, biz hocamların bölümü kadar şanslı değiliz. Biz MEDEK e, akreditasyonuna eğer bir terslik olmazsa bir sonraki eğitim döneminde dahil olacağız. Çünkü MEDEK'in içinde yok. İnsansız yeni. Hava Aracı bölümü daha... Öyle mi? Hocam yeni de mezun verdiniz tabii. Bu da önemli bir kriter tabii. herhalde değil mi? Evet. Evet. Dolayısıyla işte önümüzdeki sene biz de belki Burak Hocamların e, akreditasyon süreci şey. biz Tabii. de olacağız. Şimdi hocam gerçekten önemli uygulamaların içinde olmak, ön lisans programları için zaten iş bulabiliyor olmak mezun olur olmaz önemli. Bitirme projeleri gibi önemli projeleriniz var. E, TÜBİTAK projeleri gibi önemli projeleriniz var ki öğrencileriniz için yine kıymetli. Yine öğrencilik hayatında elde edilebilecek önemli tecrübeler aslında. Biraz bu konulara da değinelim mi? Evet. Geçen sene mezunlarımız sadece bitirme projesi 1 ve bitirme projesi 2 adı altında. Bitirme projesi 1 güz döneminde, bitirme projesi 2 ise bahar döneminde iki ders aldılar. Birinci dönem bitirme projesi 1'de işin spekülatif boyutundalardı. Yani biz ne yapabiliriz? Ha, tabii bir de burada şeyi de söylemek istiyorum mesela insansız hava aracı veya elektronik haberleşme veya diğer programlarda ortak seçmeli derslerimiz var bunlardan bir tanesi de girişimcilik dersi mesela biz buradaki genç arkadaşlarımıza girişimciliği nasıl gerçekleştireceklerini anlatıyoruz bu bitirme projesinin içinde de esasında girişimcilik var bir iş fikri yaratma iş modeli oluşturma bunu bir sunu haline getirme ve en önemlisi bunu artık donanım haline yani evet. ortaya uçan bir e, insansız hava aracı yaratma kısmıyla çıkıyorlar. Bu geçen sene yaptığımız bir çalışmaydı. Çok da başarılı oldu. E, i̇lk senesiydi. Prototip olarak denendi. Çok da başarılı oldu. Hatta burada Mühendislik Fakültesi'nde sergide bizim projelerimiz de yer aldı. Şu anda da okulumuzun içinde geçen sene mezun olan öğrencilerimizin yaptığı e, projeler sergileniyor. Bu sene olayı bir tık daha yukarı taşıdık. İHA adına söylüyorum. Dört grubumuz vardı bitirme projesi içinde. Yani toplam 20 öğrenci beşer dört gruba yayılmışlardı. Bunlardan iki grup hepsi yazdı. TÜBİTAK'a hepsi birer proje yazdı. Ama iki grubumuz başarılı bulundu. Daha doğrusu başarılı demek doğru değil de e, desteklemeye uygun bulundu. İki projemiz işte yerli milli kendi öğrencilerimizin düşüncesi ortaya çıktı ve destek aldılar. Şimdi öğrencilerimiz bunları yapıyorlar. Bir aksilik olmazsa Haziran'ın e, finaller onuyla 20'si arasında o 10 günlük sürede tamamlayacaklar ve bizim Anadolu Organize Sanayi Bölgesi okulumuzda bunların uçuşunu ve sunumunu gerçekleştirecekler. Bunlar da TÜBİTAK projeleri. Ve önemli. Çok önemli. Şimdi bu öğrencilerimiz... Aslında şu, yapacakları işi şimdiden uygulamış yapıyorlar. olacaklar. Evet, şimdi zaten ona anlatmaya çalışıyoruz. Öğrencilere de bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ee, CV'nize bir 2209 TÜBİTAK projesi yazdık, destek aldık. Ve bunu bitirdik demek çok önemli ve bunu 19-20 yaşında yaptığım demek çok önemli bir şey. İleriki hayat için, iş olanakları için çok güzel bir olay. Evet hocam gerçekten önemli fırsatlar. Yeter ki istensin. Bu iki yıl aslında verimli geçirilsin. Burak hocam, Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksek Okulu, evet e, Organize Sanayi Bölgesi'nin kalbinde. Evet. E, ama kampüs şartlarından da kampüs olanaklarından da eminim öğrencileriniz yararlanabiliyorlar. Bu anlamda da hemen hatırlatalım isterseniz adaylara. E, şimdi şu şekilde, biz e, duvarsız duvarsız okuluz. Dolayısıyla sanayinin içerisindeyiz. Karşımızda hemen e, fabrikaların ortasındayız. Evet. Birebir e, fabrikaların nasıl işlediğini öğrencilerimiz görebiliyor. Evet. Daha, daha önce de söylediğim gibi bize e, bulunduğumuz bölge itibariyle Maliköy Havzası diyoruz burada. Beş tane organize sanayi bölgesinin tam ortasındayız. Kendi imkanlarımız var ee, Anadolu Organize evet. Sanayi Bölgesi içerisinde. Çeşitli aktiviteler yapabiliyor öğrencilerimiz. Bunun yanında biz Bağlıca Kampüsümüzü de kullanabiliyoruz. Bağlıca Kampüsümüzdeki Mühendislik Fakültesindeki bazı laboratuvarları da kullanabiliyoruz. Sadece e, biz organize sanayi bölgesi içerisinde bulunan binamızdan mesul değiliz. Bağlıca kampüsündeki imkanlardan da faydalanabiliyoruz. Öğrencilerimiz faydalanabiliyoruz. Kütüphaneden belki kampüs olanaklarından değil mi hocam? Kesinlikle, kesinlikle. Gerçekten önemli çünkü özellikle kütüphane eminim onlar için çok kıymetli. Önemli bir çalışma alanı. Tabii ki öğrencilerimiz belirli dönemlerde kampüsümüzde bulunan kütüphaneden ve diğer aktivitelerden de faydalanabiliyorlar. Şimdi birebir bilgi almak çok kıymetli. Tanıtım günlerine katılmak çok kıymetli diye düşünüyorum. Sizlerin kapısı her an açık diye düşünüyorum ama evet. hemen hatırlatma yapalım isterim ben adaylara. Çünkü evet doğru seçim programımızda çok kıymetli bilgiler alıyoruz ama bazı kişisel sorularda olabiliyor. Burak hocam. Ne şimdi, dersiniz? şimdi şu şekilde biz e, tanıtım günleri zamanında öğrencilerimiz üniversite sınavına girip puanlarını aldıktan sonra bir tercih aşamasına giriyorlar. Bu süreç içerisinde hem organize sanayi bölgesinde gerekli hocalarımız, görevli hocalarımız öğrencilerimizi her dakika karşılayacak durumdalar. Aynı zamanda da Başkent Üniversitesi Bağlıca Kampüsümüzde bulunan tanıtım günlerinde e, bulunan ofisimizde de birebir e, 20 gün civarında öğrencilerimize burada e, biz tanıtımda bulunuyoruz. E, Üniversitemizin belirlediği gün çerçevesi içerisinde biz öğrencilerimizi yer yeterli bir şekilde bilgilendiriyoruz, birebir özel tercih danışmanlığı da yapıyoruz öğrencilerimize ve üniversitemizi tanıtıyoruz. Artılarını, eksilerini, kazanımlarını, bizim bu okulumuzda neler kazanabileceklerini, nereye gelebileceklerini, nasıl bir sektörde çalışmak istediklerini her türlü Çok avantajı önemli. sunabiliyoruz biz öğrencilerimize. Ogan Hocam henüz programına karar vermemiş adaylar olabilir. Yani ben Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksek Okulu'nda bir tercih yapmak istiyorum ama acaba hangi program benim için uygun? İyi bir araştırma, iyi bir bilgi sahibi olmak çok önemli diye düşünüyorum. Kesinlikle. Şimdi biraz önce Burak Hocam'ın söylediği bir kelime vardı. Multidisipliner. Esasında Anadolu Organize Meslek Yüksek Okulu içerdiği dersler açısından İlk başta değil, ilk başta barındırdığı bölümler açısından bakmamız gerekiyor. Mesela He. elektronik haberleşme, makine, e, endüstriyel kalıpçılık, kaynak, kaynak, insansız hava aracı. Bakın insansız hava aracı yapabilmeniz için bu dört bölüme de ihtiyacınız var. Bu dört bölüm burada birleşiyor. Yani burada şunu da söylemek istiyorum. Hani hangi bölümü seçerler, nasıl yaparlar, birazcık o öğrenci arkadaşlarımızın İsteği, ilgi ilgisi, isteğine bağlı. Mi? Fakat bizim okulumuzun bir avantajı da şu. Bu bölümlerle ikinci ana anadal veyahutta ek dal yapabil yan dal yapabiliyorlar. Yani çift diplomayla olabilir, mezun, mezun olabilirler. Olabilir. Eğer sebat edeceklerse. Tabii burada en önemli bu şey çalışmak. Tabii ki. Şimdi ben hep aynı şeyi söylüyorum. Bizim okuldaki genç arkadaşlarla da benim oğlum da üniversitede talebi o da burada okuyor. Farklı bölümde okuyor ama ona da aynısını söylüyorum. Hiçbiri birbirinden ne bir gram fazla zeki ne bir gram az zeki. Hepsi aynılar esasında. Burada eksik olan şey çalışma. Evet. Sebat etme. Yani çalışıp Sabır. sebat ederlerse, çalış, sistemli çalışırlarsa <laughs> bu bölümlerin hepsinde çift dal, yan dal yapıp mezun olabilirler. Ve bu, bu, bu yani insan aracı için konuşuyorum. Dört bölüm mutlaka lazım. Yani makineyi, itki sistemi, Tahrik sistemini bilmesi gerekiyor. Kalıbını yapması gerekiyor kalıpçılıkta. Evet. Haberleşme yani yerden pilotun hava aracıyla İletişime. haberleşmesini sağlamak gerekiyor. Yaptığın metal yani hepsi sonuçta kompozit kullanmıyor veyahut da plastik kullanmıyor. Metal kullanıyor. Kaynalı doğru işlemek gerekiyor. Yani metali metale doğru kaynatmak gerekiyor. Ya bunların hepsi yine birleşti ya. Demin hocamın söyledi demin aklıma yazmıştım. Bir bütün olarak. Şimdi denk geldi. Çok önemli. Multisiknel dediğimiz şey esasında burada başlıyor. Gerçekten çok önemli. Dolayısıyla öğrenci hangisini seçerse seçsin. Zaten bazı demin söyledim ya bazı mesleki seçmeli ve ortak seçmeliler var derslerimizin içinde. Ortak seçmeli de bu 5 beş bölümün 5'inin de ortak aldığı seçmeli dersler var. Yani biz çocuklarımıza, öğrencilerimize sadece meslek öğretmiyoruz birazcık da hayatı da öğretmeye çalışıyoruz çok önemli bir nokta evet. hocam günümüzün en önemli belki de eksiklerinden bir tanesi. Kesinlikle. Ee, şimdi ben e, hem son mesajlarınızı almak isterim hem de Burak hocam elektronik haberleşme teknolojisi programını bitirdikten sonra da tabii ki 4 yıla tamamlama fırsatları var kesinlikle. Hangi alanlarda devam edebilirler? Ee, yine aynı yine aynı kelimeyi kullanmak istiyorum multidisipliner bir bölümümüz Elektrik, elektronik elektronik haberleşme mekatronik mühendisliği. Elektrik Mühendisliği, Elektronik Mühendisliği, Uçak Mühendisliği gibi birçok dalda e, dikey geçiş sınavına girerek öğrencilerimiz bir üst aşamayı mühendislik eğitimlerini tamamlayabiliyorlar. Böyle fırsatları var çünkü biz burada verdiğimiz dört dönemde oluşan e, eğitimimizi teorik ve uygulamalı eğitimimizi e, sadece bir üst basamağa geçmek için kullanan öğrencilerimiz de var. Mezunlarımız içerisinde de yaklaşık %10 %15 oluşturan öğrencilerimiz evet hocam. dikey geçiş sınavıyla mühendisliğe tamamlayabiliyorlar. Bu önemli bir fırsat ama evet. çoğu mezununu zannediyorum zaten iş başında eğitimle meslek hayatına girmiş oluyorlar. Zaten iş hayatıyla tanıştıktan Değil sonra mi? çalışmaya başladıktan sonra öğrencilerin bir şeyler öğrenip bir şeyler üretmeye başladıktan sonra çoğu da diyor ki zaten ben buradan kendimi geliştirebilirim, yetiştirebilirim. Bu şekilde ilerlemek istiyorum diyorlar. Zaten bizim okulumuzun kurulmuş amacımız eğitim amaçlarımız içerisinde kesinlikle tekniker ünvanıyla sanayiye aranan eleman yetiştirmek. Bizim amacımız bu. Aranan eleman. Ama öğrencimiz derse önemli. ki ben mühendis olmak istiyorum ona da açacağız biz. Bu hayali varsa kesinlikle. onu da gerçekleştirebilir. Kesinlikle. Peki Burak Hocam son mesaj ne olur adaylara? Ee, Öğrencilerimize, bizi tercih edecek öğrencilerimize ve bütün öğrencilerimize başarılar dileriz. E, bizi tercih ederlerse, ön bilgi almak isterlerse her daim kapımız açık kendilerine başarılar dileriz. Biz de çok teşekkür ediyoruz hocam. Biz teşekkür ederiz. Evet Ogan hocam insansız hava aracı teknolojisi ve operatörlüğü programını evet dinledik. Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu bünyesinde aslında farklı programlar var. E, artısı, eksisi muhakkak tabii ki şimdi adaylar birçok şeyi düşünüyorlar. Ben son bir mesaj rica ediyorum hocam. Bu alanda eğitim görmeyi hedefleyen adaylar için neler eklemek istersiniz? Vallahi şimdi şöyle İHA son derece yani insansız hava aracı son derece niş bakir bir sektör ve hızlı gelişiyor. Ama sadece bu iş iki yıl yani üç artı bir dönem okumakla olacak bir iş değil. Ben bütün öğrencilerimize hep aynı şeyi söylüyorum. ...yetkinliklerinizi arttırmanız gerekiyor. Evet. Yani e, biz sadece size bir ham e, su basmanı diye adlandıracağımız bir temeli oluşturuyoruz. Bunun üzerine koyacağınız her tuğla sizin o binanızı şekillendirecek, yapıyı oluşturacak eleman. Yani yetkinlikleriniz. Ben e, bu bölümü seçecek arkadaşlara da, mevzul olacak arkadaşlara diyeceğim tek şey... Ee, hayat boyu okumaya devam, başka yapacak bir şey yok. Öğrenmeye devam. öğrenmeye devam. Yetkinlikleri arttırmak gerekiyor. Eğer gelirlerse tanıtım günlerinde daha detaylı sohbette hepsinin istediklerinin cevaplarız, değil mi hocam? Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. teşekkür ederiz. Zaman ayırdınız ve Siz bu önemli kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız. sağ olun. Sağ ol, Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan iki farklı programı tanıdık bugün. Elektronik Haberleşme Teknolojisi programıyla insansız hava aracı teknolojisi ve operatörlüğü programları ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.